Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, belediye başkanı olduğu üç yılın değerlendirmesini yaptı. otuz Mart iki bin on dört yılında yapılan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilen Şahin, Fıstık Parkı'nda düzenlediği kahvaltılı basın toplantısında üç yıl içerisinde yaptığı çalışmaları anlattı. on dokuz Şubat Pazar günü on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla toplu açılış töreni gerçekleştirileceğini bildiren Şahin, törende sekiz yüz yetmiş altı konut, dört köprülü kavşak, yetmiş üç sosyal tesis ve muhtarlık, iki yüz otuz kilometrelik yeni imar yolu, iki yüz otuz beş bin metrekarelik park, yirmi iki sokak sağlıklaştırması ve restorasyon, yirmi iki bölgede içme suyu ve yağmur suyu hattı yapımı ile sekiz yeni hizmet binasının açılışının yapılacağını belirtti.
on beş yıldan beri önemli bir e, duruşu var. Her önemli işi Gaziantep'te başlatıyor. Her önemli başlangıcı Gaziantep'e merkez alıyor. E, genel merkezimiz kampanyayı başlatmadan Sayın Cumhurbaşkanımız buraya toplu açılışa geliyor. Şimdi pazar günü buraya geldiği zaman iki önemli e, nedenimiz var. Bir tanesi toplu açılışlar. En temel ihtiyacı konut. Bir taraftan Şahin Bey, bir taraftan Şehitkamil, bir taraftan da biz büyükşehir olarak hem bitirdiğimiz hem yeni konut planlamalarını yapıyoruz. Çünkü şehrin kira fiyatını aşağı düşürmemiz gerekiyor. Bir taraftan konut yapmak isteyenlerin e, altyapısını hazırlıyoruz. GASKİ'nin biraz sonra göreceksiniz yaptığı yatırımları. Bir taraftan bizden beklenen bütün imar düzenlemelerini yapıyoruz. Yani konut yapmak isteyen herkesin e, imar master planına göre e, bütün altyapısını oluşturuyoruz. GASKİ su kanalizasyon idaremiz altyapısını yapıyor. Fen işlerimizde ilçe başkanlarımızla birlikte hemen ikinci altyapıyı oluşturuyor. Bizim e, özellikle rezerv konut aydınlar için ve Göllüce için yaptığımız konutlarımızı tamamladık. Ve şu anda sekiz yüz yetmiş altı konutu bitirdik. Bunun şu andaki bize maliyeti yüz dört milyon. Eski parayla yüz dört trilyon. Bu konut meselesini yine Kuzey Antep yeni açtığımız kentsel dönüşümlerde konutu yapma konusunda çok yoğun birinci başlığımız konut olarak kalan sürecimizde de bunun birebir çalışmasını yapmış olacağız. İkincisi ulaşım. Şehir çok hızlı büyüyor. Ulaşım master planını yaptık. Onu da beklemeden acil eylem planımızı yaptık. Bütün sıkışma noktalarını hızlı bir şekilde çalıştık. Geçen hafta Rıdvan Başkan ve Mehmet Başkan'la Karayolları Bölge Müdürü'nü çağırdık. Yeni planlamamızı yaptık. Yani düşündüğünüz zaman iki yüz altmış üç trilyon bütçesinin yüzde altmışını yatırıma dönüştürdük.
Çünkü belediyecilik e, hizmet alanı. E, yani e, adam çalıştırıyorsunuz, para harcıyorsunuz. Burada hizmet veriyorsunuz, para harcıyorsunuz ama yatırıma dönüştürme oranı çok çok önemli. Burada biz gelen paranın yüzde altmışını yatırıma dönüştürmeyi başarmış bir belediye olarak üç yılımızı geçirdik ve bugün e, bu bakımdan e, bunun e, rakamların dili çok önemli. Rakamlar ne diyor? Rakamların diline göre bakmak gerekiyor. Geçen hafta teslim edildi. Bir, yaklaşık bir nokta iki katrilyonluk iş. Bir belediye su meselesini çözemezse şurayı altınla döşesem sizin için hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden burası şu an D S İ'nin en büyük yatırımı. Ona inanın. Ulaşım master planını yaptıktan sonra paran da olsa şu onayı almazsan hayatta kımıldayamıyorsun. Önce şu onayı alman gerekiyor. Bu onay çok çok önemliydi. Bu onayda biz tramvay ve metro hatları ile ilgili kısmı onayını aldık. Ee, Gaziray önümüzdeki hafta teslim alınıyor. Bu da çok önemli. O işte bitti. Küçük sanayi organize hattında mevcut kara treni hızlı trene çevirip oradan garın olduğu yerden de bakın şurası Gaziray. Gaziray'ı görüyorsunuz. Küçük sanayi organize hattı. Gelecek hafta bunu teslim alıyorlar ve o kara trenlerin yerine on yedi istasyonlu yeni hat kuruluyor. İşte şu da metromuz. İstasyonun merkezinden bir on iki kilometre ile Düztepe Yeşilvadi hattına gidiyoruz. Akkent'e yeni hastaneye gidiyoruz. Alta iniyoruz ve yeni hastaneye gidiyoruz. Burada hafif raylı yok. Bunun onayını hemen verdiler. on iki kilometrelik. Şu hatta bakarsanız şu anda burada hafif raylı var. Bir kısım hafif raylının sökülmesi gerekiyor yolcu kapasitesinin aşağı inmesi için. Bir kısım. Onun için de olumlu görüşü bildirdiler. Kalkınma Bakanlığı'ndan onay alacağız. Ama iki projeyi de kesin proje olarak hiç beklemeden çalıştırın dediler. Bu ne demek? Bu şu demek, ben size en geç sekiz dokuz ay içerisinde Dünya Bankası ile finansmanını konuştuk, temelini atıyoruz. Paketin içinde ne var? Bu paketin içindeki en büyük şey istikrar. Niye istikrar? Bakın Amerika'da iki yüz otuz yıllık Amerikan tarihinde kırk beşinci başkanı seçtiler. Biz doksan yıllık Cumhuriyet tarihimizde altmış altıncı hükümeti kurduk. Bu yeni sistem bize istikrarı getiriyor. Her beş yılda bir hükümetin ve e, meclisin yenilendiği bir istikrarı hep birlikte yakalamak durumunda kalıyoruz. Zaten biz yakın siyasi tarihimizde bakın ne zaman tek başımıza iktidar olduysak o zaman büyüdük.